Günün akalisi gelsin bir tane o zaman. Günün akalisi. Şimdi üç stack'te çok vuruyor adam. Dikkat etmek lazım. Çıkacağım direkt. M R'ım, armor'um da Q Q atıyor, ölüyorsunuz gibi bir şey oluyor. Şu anda aynı şey zaten. Bizim botta Alistar var ya ama daha dive'larlar gibi geliyor. Hmm. Armor lazım. Bu adam çok iyi bir Rengar değilmiş gibi geldi bana ama. Yine de iyi herhalde. Hmm. Adama hasar vuramıyorum ki abi. Adama vuruyorum, geri heal'lıyor bütün vurduğumu. Çok saçma bir char bu. Hmm. Ne oluyor, ne oluyor? Kanka bu ne? Kanka siz ne yapıyorsunuz ya? Bu adam neden burada mid laner oğlum? O jungler da değil ha o. Ne oluyor, ne oluyor? What the fuck? Mid'deki kaçırdığı wave'e falan bak adamın. What? Ben dokuz yüz gold yapana kadar base atmak istemiyorum. Hı. Bizimkiler Kayn'ı öldürüyor herhalde. Aa, Rengar da oradaymış. Rengar'ın flash'ı yokmuş. Okey, güzel. Ama T P'si varmış. Not cool. Tamam, güzel base atıyoruz şu an. T P atmama gerek var mı acaba? Yok gibi. Bence yok T P atmama gerek. Koşacağım. Birkaç C S kaybetmem okey. Belki güzel bir yere T P basarız. Sana bir dive bakıyor sanki. Dikkat et bebeğim.
W vuramadı Allah'tan adam. Şimdi bu armorlarımızı bir stackleyelim, güçlenelim. Bir dört beş C S kaybettim ama. Bunu, aa, bunu da alırım, güzel. Conqueror'a girsem D P S'im yeter de Conqueror'suz D P S'im yetmeyeceğinden korkuyorum ya. Bu adam base gitmiş olabilir diye düşünüyorum. Ben çok seri pushlamaya çalışacağım. Base gitme ihtimaline karşı. Adamı şurada yakalamayı denesem mi? Kayn gelirse ölürüm. Gayet iyi bir plate. Tamam, armor açımızı da kapadık sayılır bayağı bir. Bizi yeneceğini çok düşünmüyorum bu dakikadan sonra. Bayağı kötü oynamam lazım şimdi filan. O W'lerine çok dikkat edip etmem lazım. All-in girersem işte adam all-in'leri kazanıyor. Bak şu W healing'e bak. Ama M R'ımız var. Neyse ki M R'ımız olduğu için çok işlemiyor. Ah. M R Gaming. Rengar'a karşı M R giriyoruz arkadaşlar. Buraya biri geliyor chat. Çabuk pushlayıp kaçmam lazım. Buraya biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Bu adam niye böyle oynuyor, dört stack'te bekletiyor? Yok, kimse gelmiyor. Ne yapıyor lan bu adam? Onu dive girsem ölmez mi bu adam? Ah be. Ah. Adam çok iyi yine. Aptal W ya. Şuraya pushlayacağım seri yine. Abi çok güçlü Rengar'ın W'su. Bak yine burstleyemedim, onun girdim de. Neyse güzel yine. Adam bayağı X P kaybetti bu arada. C S de kaybetti. İyi durumdayız. Morello parçası al. Valla doğru dedin lan onu. Morello alsam. Aa, Morello çok iyi tam lan. <gasps> Morello. Doğru dedin. Morello almak lazım bak, çok mantıklı. Ignite girsen ölmüştü X'te. Kanka o zaman Ignite Exhaust girsem de bayağı bir öldürmüştüm adamı X'te. Ebesinin nikahıymış.
Al bak Ignite girmedim, öldü yine. Ne yapacaksın şimdi? Flash'ımız da var böyle şey. Flash, hayır flash girmesem buradaki gank ölmüştüm mesela. Ne kadar boş bir laf o. İğrenç. İyi. Ignite girilebilirdi. Doğru da Ignite girsem orada ölmüştüm. Burada ölmüştüm. Flash'ım olmasa orada ölmüştüm. Ignite olsa burada kesmiştim. Ne kadar boş <clears throat> şeyler. Çok saçma. Orada onu alsan öldürmüştüm. Bunu alsan şey yapmıştım. Çok boş cümleler bunlar. Bence. Burayı bir daha pushlayalım. Hemen mi base? Hem bunu hem morali alabiliyor muyum? Alıyorum bence. Potu satarım. Hem bunu hem morali alırsak çok güçlü oluruz gibi geldi. Aldınız onu oğlum. Okey. Anti. Uf, şu an fena güçlüyüz işte. üç itemden de var. Yavaş yavaş bitireceğiz bunları. İlk önce bunu bitireceğiz. Sonra Zhonya. Bu ki mantıklı olan. Üçüncü plate'imi alacağım. Çok güzel. Ya, W bas full canını. Oho ne güzel. Yo yo ne olacak? Full'leyi ver. Bir daha W bir şeyler bas. Hmm. Da, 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 da. Rengar'ı kule altına soktuk ya. Okey. Çıkalım çıkalım. Wave'i pushlayabilirdik aslında da. Bu adam trollüyor ama. Ne yapıyor bu? Kanka attığım flash'ı kimse görmemiştir umarım. Bizim Alistar yakaladı ama onu sanki. Alistar combo yapacak mı kanka? Bak bait, bait flash'ı, bait flash'ı. Flash çok kötü. Çok korktum lan adam. Beni görmüyor sandım. Yine W yemişim. Aptal char W atıp atıp görüyor beni abi. Gözükmüyorum sanıp garip oynuyorum. Adam görüyor ya beni. Çok kötü flash'tı. E ile gitseydin. Doğru diyorsun. Bir de E ile gitsem kule altına gireceğim. iki üç diyecektim. Bir de ben E ile gidene kadar adam kule altına falan dönerse çok sıkıntı oluyor. Tip ile hızlı tipi atıp bizim adamların ölmesini korumam lazım. Ben gidene kadar bizimkiler ölebilir. Öyle bir sıkıntı var.
O E ile kovalama olayı çok çok iyi değil bence aslında düşündüğümüz kadar. Devam edebilir miyim? Bence ederim. Lulu bot side'da duruyordu. Kayn gelse ne olabilir ki? Tamam, Kayn da burada değil. Temiz. Ben bota yürüyeceğim base atıp. Şu wave kötü bir wave ama ben niye base atmıyorum lan? Neyse bir wave daha pushlayayım o zaman atlamışken hazır. Oğlum ben base atıyorum sandım kendimi. Tamam şimdi güzel bir wave base atmak için. Bizim adam deli oluyor. Oğlum ben base'imi nasıl bozdum lan? Varda mı vurdum? Ne vardı vardı lan orada? Oğlum göremedim. Chat'e bakıyordum, anlamadım tam. Totem attı, o toteme vurdum. Okey okey. Ya göremedim ben onu. Kanka sen ölmek mi istiyorsun? Nedir amacın anlamadım tam. Kayn da bu tarafı. Ölmekse istediğin veririm istediğini. İyi, adamın ultisini aldım. Kanka öyle bir ölüş yok ama da neyse. E, Word. Adam flash yok. Da benim topa çıkmak istiyordum da saldım top kulesini artık çok geç. Buraya pushlayıp buraya vurmam daha iyi. Bizimkiler bot side fight'ında çok kişiydi. Rengar fight'a katılmadı. Ben burada adamı tuttum. dört ve üç bizimkiler kazandı otomatikman. Tamam, ben topa çıkıyorum. Pink'imi şuraya bırakacağım. Zaten çok güçlüyüz ya şu anda. Ah. Oğlum girmeyecektim. Öldürüyormuşum. İyi ki girmişim. Dırırıt, dırıt. İkisi de birbirine ulti atıyor. <laughs> Geliyorum. Kanka atacağı exhaust'a şey yapayım yani. Hasar yemiyor adamlar exhaust'tan. Ah çok kötüyüm. Ay yapma, bu ne?
Çok kötüyüm. Aa, oğlum bu exhaust ne ya? Exhaust yüzünden adamları öldüremedim abi. Neyse. Q'mu kaçırdım çok fazla orada ya. Bir de çok param var. Hmm. İlk penta'nı hangi karakterle attım? Hatırlamıyorum ki ya. Sezon bir ikide çok fazla penta atıyordum ya. Morde, Nidalee ne oynuyordum? Morde, Nidalee, Jax falan oynayarak bir ve beş atıyordum böyle sürekli. Sezon bir ikide çok çok iyiydim. Kimse bilmiyor o zaman oyunu. Ben bir tık outsmartlıyordum rakiplerimi. Kanka yani şu fight'ları benim top pushlamamı bekleseniz de yapsanız. Ya bizim Kayn öldürür hepsini. Ay Skarner. Hepsini öldürür. Öldür oğlum onu da. Kanka beni beklemeleri lazım. Trollüyorlar burada ya. Ben anlamadım. Yine kazandılar ama şansına falan kazandılar yani. D P S'imiz var mı ki ona ya? Bende hiçbir D P S yok. Geleni öldürürüm ben. Adam tam komboma şey attı ya. Güzel. Adam tam komboma R attı. Satıyordun az kalsın. Yok ya. Satmayız. Satmayız. Oh. Güzel oldu, güzel. Akalimiz sağlamlaşıyor gitgide. YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim hiç artmıyor benim ya. Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.